Hiçbir şey yapmayacağım. Damlanı da yapıp göndereceğim, söz. Tamam. Merhaba arkadaşlar, İnanoğlu kanalından herkese selamlar. Birazdan ekranlarınıza gelecek olan kedinin adı İstanbul ve inanılmaz asi bir kedi. Daha önce veteriner kliniklerinde çok sorun yaşadığı için ve çok asi olduğu için sahipleri bize getirmeye karar vermişler. Çünkü YouTube'da videomuzu izlemişler. Böyle asi kedilerle başa çıkabildiğimizi görmüşler. Bu sebepten dolayı da geçen yıl yapılamayan yıllık aşılarını yaptırmak ve iç dış parazit tedavilerini yaptırmak üzere kliniğimize başvurdular. İstanbul aslında başlarda çok uysal bir kediymiş. Maalesef sonrasında geçirdiği bir kaza sonucu ayağında küçük bir kırık oluşmuş ve bu evrede veterinerlerde çok fazla vakit geçirmiş. Bunun sonucunda da bir veteriner fobisi gelişmiş maalesef. Hatta son gittiği veterinerde e, aşı olma sırasında kaçmayı başarmış ve çok zor bir şekilde ancak fileyle yakalayabilmişler. Ve e, bu fobi sonrasında da artık böyle veteriner kliniğinde ilaç kokusunu alır almaz hemen böyle tırnaklarını, pençelerini çıkarır hale gelmiş. O yüzden de bu evreden sonra İstanbul'un aşılarını yapmak dahi çok kompleks bir mesele haline gelmiş. Özellikle de hayvan sahipleri için. Şimdi izleyeceğiniz görüntülerde muayene sırasında İstanbul yine çok sinirlendi ve çok öfkeliydi. Gerçekten bize çok zor anlar yaşattı. Hatta o kadar efor sarf etti ki ne yazık ki e, tuvaletini kaçırdı bu işlemler sırasında. Burada unutulmaması gereken en önemli nokta, İstanbul'u muayene ederken kullandığımız zaptırapt yöntemlerinin tamamı aslında İstanbul'un iyiliği için yıllık aşılarının yapılabilmesi, iç dış parazitlerin uygulanabilmesi ve herhangi bir problemi var mı yok mu bunların analiz edilebilmesi adına yapılmış oldu. Şimdi daha fazla lafı uzatmadan videomuzu izleyelim.
Hoş geldiniz.
Evet, bu kediciğimiz YouTube'da sert kedilerle ilgilenebildiğimizi görmüşler. E, o sebepten ötürü bize getirildi. Şimdi bakalım inşallah en güzel şekilde işlemlerini yapmaya çalışacağız. Birazcık sertiz. Böyle vurmadan, kırmadan, bizi parçalamadan halletmeye çalışacağız. Ama daha önce çok fazla vukuat olmuş. Çünkü bacağı kırılmış ve bacağı kırıldıktan sonra e, küçük bir operasyon geçirmiş. Artık böyle veterinerlerden nefret etmeye başlamış. Şimdi elimizden geldiğince güzel bir şekilde işlemlerini yapmaya çalışacağız.
Sesi geliyor.
Böyle uçan tekme atmadan inşallah.
Yok kızım, yok bir şey.
Evet, şöyle siz de içeri alın, kapıyı kapatalım. Dışarı kaçırırız falan. Şöyle. İsmi?
İstanbul.
İstanbul dört yaşında ve çok sinirli.
Evet.
Evet, kaldır bakalım kapağı. İstanbul'cum sakin ol. Sakin ol. Kızacak bir şey yok. Aşkım benim ya. Ay ne kadar güzel. Tamam, tamam bir tane. Gel gel. Oo, tuvalet yapıyorsun sen şimdi.
Gördüğüm kadarıyla. Dur bakalım, doldurdu burayı. Tamam, tamam sakin. Sakin ol aşkım. Hiçbir şey yok ki. Bir sakin ol. Isırma ısırma tamam. Bir dur. Alt tarafı bir tane iğne, iki tane damla ya. Ne olur ki sana. Ne olur ki sana aşkım benim. Tamam sakin ol. Bırakayım mı seni? İstiyor musun gitmek? Eldiveni de geçiriyor ya dişleri. Tamam mı kutusu? Al aşılarını, ben de onu sıkıca tutayım. <laughs> Aşkım. İstanbul'cum. Özür dilerim. Dur dur. Çok ısırıyorsun ama çok acıyor. Vallahi eldiveni parçaladı ya. Havlu vermen lazım. Kaldırdım. Ört havluyu üstüne. Ört ört.
Çok iyi. Güzel hareketler.
Tamam, bacaklarını ayırma. Al havluyu da.
Onu alın şimdi.
Aşkım tamam tamam. Tamam. Evet. Hadi ablası. Yap bakalım. Tamam, tamam dur. Tamam aşkım. Maşallah bu ne güç ya. Dur dur dur, az kaldı az kaldı. Dur. Tamam. Dur çok az kaldı dur. Bir tane daha. Bir tane daha. Bitti işte bu kadar. Tamam sakinleş.
Damlasını yapacağım.
Sakinleş. Gelmişken bir muayene edelim onu ya. Ciğerlerini dinlemek istiyorum. Yap damlasını. Tamam dur kolum. Oo. Bırakayım mı? Tamam. Sakin ol bir tane. Sakin ol bir tane. Tamam. Maşallah.
Hala yapıyor.
Maşallah. Maşallah. Dur. Bıraktım. Ne yapacağız?
Çok küçük acıdı.
Hı? Çok küçük ya. Evine gitmek istiyorsan kutuna girmen lazım. Nasıl gideceksin? Değil mi? Değil mi bir tane?
Ya.
Hiçbir şey yapmayacağım. Damlanı da yapıp göndereceğim, söz.
Tamam. Gel. Yap abiciğim.
Dur. Dur dur. O kafanı hareket ettirirsen ben onu yapamam.
Bir daha mı sağlam tutayım o zaman? Bir daha sağlam tutayım. Tamam, özür diliyorum senden. Doğru doğru, nasıl biliyor yakalayacağımı?
<laughs> Öğrenmiş o taktikleri.
Nasıl biliyor yakalayacağımı? Yap hadi. Dur dur.
Evet.
İğne değil ki, iğne vuracağım.
Yaptım. Bitti.
Oh. Tamam dur, tamam. Bir stetoskopu tut, hemen göndereyim sonra. Çok sinirli. Mod, bakayım modunu. W'yu seç. Açılmadı, power'a bas. Tamam. Kal öyle. Yukarı. Biraz daha bastır. Tamam, bekle. Harika. Tamam, alabiliriz. Uh, tamam bitti. Kutumuzu da ver. Gönderelim bu güzelliği. Değdi mi? Ha, bak bitti işte, bu kadar. Alt tarafı iki tane iğne. Böyle olunca veterinere götürmesi de zor oluyor değil mi?
Evet evet, çok zor, çok zor.
Çekiniyor insan. Hem onun için hem veteriner için. Bitti aşkım, tamam. Çok özür diliyorum senden, bitti. Ört kapısını da. Harikasın, tamam. Olman gereken. Bak pirelenmişsin, kaşınıyorsun. Aşıların yok.
Şimdi pirelerinden de kurtulacak.
Hepsinden kurtulacak.
Rahatlayacak.
Parazitlerinden kurtulacak. Olmadı mı daha?
Tamam. Kaç, kaç.
Çok güçlü vallahi.
Koş, koş. Hadi gel.
Kaç hadi. Hemen kaç hadi çabuk. İçeride mi girmek istiyorsun?
İçeri girmeyi de istemiyor.
Heh, kaçtı.
Vuracağım mı? Sanırım elini eldivenden de olsa parçalamayı başarmış olabilir şu anda.
O kapak biraz kırık, evet.
Bir kanama hissediyorum ama.
Maşallah.
Maşallah çok güçlü.
Güzel bakmış kendisine.
Heh, küçük bir diş yemişiz. <laughs> Eşek. Uzun zamandır parçalanmıyorduk.
Bitti bak, bitti, kurtuldun.
Dışkısını da yapmış oldum böylece buraya.
Neyse çok fazla yaptı yine de.
Ondan da kurtulmuş olduk. Evet gidiyoruz hadi, bak babaya veriyorum seni. <laughs> Şöyle bir.
Sağ olun.
Yine bek. Gördüğünüz gibi çok zorluydu. Düşündüğümüzden çok daha güçlü çıktı ve muayene edebilmek için çok büyük bir efor sarf ettik. Kilolu bir hayvan ve e, bu kilonun ona sağlamış olduğu bir gücü var. Aynı zamanda kilosuna rağmen çok da estetik. Ya böyle sanki dövüş taktiklerini geliştirmiş, ya inanılmaz böyle planlı saldırılar yapıyor. Beni çok gafil avladı. Elimde eldiven olmasına rağmen yani çenesi çok kuvvetli Isırdığı yerde gerçekten böyle dişleri hissediliyor. Hatta küçük bir yara da açtı ne yazık ki elimde. Ama tüm bunların hepsi onların sağlığı için, her birine değer. Ee, videomuzu izlediğiniz için teşekkür ederiz. Videomuzu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.